Evet, sevgili arkadaşlar, yine önemli bir yerdeyiz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde kültür ve uygarlık. Kültür ve uygarlıklar üzerinde daha fazla durmamız gerektiğini sürekli hatırlatıyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde kültür ve uygarlık aşağı yukarı Büyük Selçuklularla aynı. O yüzden çok fazla detaya girmeden bu konumuzu halledeceğiz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucuları, yöneticileri tamamen nereden gelmiş? Oradan gelmiş. Her türlü sistem onlarla bağlantılı, onlarla ilişkili, doğal olarak onların birazcık gelişmiş, değişmiş hali karşınıza çıkacak. Evet, Selçuklu Devleti'nde öncelikle devlet yönetimine baktığımızda Büyük Selçuklularla benzer şekilde örgütlendi. Ama Büyük Selçuklu'dan farklı olarak merkezi, merkezi otorite daha güçlü tutulmaya çalışıldı. Öbür tarafta ne vardı arkadaşlar? Ülke eyalete ayrılıyordu. Eyaletlerin başına işte serbest, dışta merkeze bağlı statüde yöneticiler, yani bu meliktir ya da hükümdar ailesinden kişiler atanıyordu. Ama e, Büyük Anadolu Selçuklu Devleti'nde merkezi otoriteyi kuvvetlendirmek için bir, vilayet sistemine geçildi. İki, meliklerin para bastırma, hutbe okutma, savaş yapma, anlaşma yapma yetkileri kısıtlandı. Hatta meliği kontrol altında tutmak için ne yapıyordu? Çocuklarından bir tanesi başkentine rehin olarak bırakılırdı. Yine e, Büyük Selçuk'tan ve Selçuklu'dan farklı olarak fethedene fethediği, fethettiği topraklar verilmezdi ya da geniş iktalara yer verilmezdi. Evet, Türk beylikleri ve Anadolu Selçuklu Devlet Teşkilatı'nı aynen uygulayacaktır. Yani beylikler de sonradan geldiği için onu bir, e, aynen uyguladı ya da birazcık değiştirdi. Anadolu Selçuklu Devleti'nde önceden devam eden kut anlayışı yine İslam'la birlikteki değişmiş haliyle devam edecek. Hükümdarın Tanrı adına ülkeyi yönetmesi olan bu anlayış Selçuklularda olduğu gibi halifeden Allah adına yönetme yetkisini alma şekline dönüşecek. Yani halifeden menşur alma. Halifeden menşur alma hükümdarların neyi kuvvetlendiriyordu? Otoritesini kuvvetlendiriyordu. Ama hiçbir zaman Türk İslam devletleri halife ile siyasi yetkilerini ne yapmıyordu? Asla paylaşmıyordu. Evet, siyaseten halife e, Selçuklara bağlıydı Büyük Selçuklar zamanındayken. E, dinen Selçuklar onlara bağlıydı. Evet, burada da halifeyi büyük sayma devam edecek ama halifeyi yönetimi ortak etme anlayışı yok. Veraset sistemi aynen devam ediyor. Yani ülkenin hükümdar ve ailesinin ortak malı olması stili devam edecek. Bu sistemin uygulanması yine burada da taht kavgalarına sebep olacak. Yine merkezi otoriteyi zayıflatacak.
Hükümdarlarımıza baktığımızda hükümdarlarımız daha önce de olduğu gibi e, görev ve sorumlulukları, alametleri yönüyle Büyük Selçuklularınkine benzer. Hükümdarlık alametlerimiz aynen hatırlayacak olursak hilat, hutbe, çet, saltanat şemsiyesi, saray, ünvan, lakaplar, şan ve onur göstergesi, asa, ferman, tuğra, tıraz, sikke, bastırma, para bastırma, menşur, alem, tu, çadır, nevmet, e, işte nevmet, taht e, ne yapacaktır? E, menşur alma, orada da alem e, hükümdarlık alametler arasında yer alacak. Hükümdarlar ülkeyi örfi ve şer'i kurallara göre yönetiyor, yönetiyorlar. Sultan-ı Azam da denilen hükümdar devleti idare eder, halkın ihtiyaçlarını karşılar, ülkeyi iç ve dış bütün tehlikelerden korur, huzur ve mutluluğun teminatıdır. Ayrıca hükümdar Divan-ı Mezalim denilen yüksek mahkemeye başkanlık da eder. Anadolu Selçuklu Devleti'ne baktığımızda hükümdarlar Sultan, Keykubat, Keyhüsrev, Keykavus, Gıyasettin, Rükneddin, Sultanül Azam, İzzettin, İmamettin gibi farklı ünvanlar kullanır. Ünvanların bu şekilde farklılık arz etmesinin sebebi ne? Farsça. Farsçanın etkisinin olması, Farsçanın etkisiyle bu ünvanlar ne yapacak? Anlayacak. Yine e, hükümdarlar Selçuklu'dan farklı olarak paralara kendi resimlerini bastıracaklar. Büyük Selçuklu'da böyle bir şey yok. Ama biliyorsunuz Köse Dağı Savaşı'na kadar kendi resmimizi bastırırken Köse Dağı Savaşı'ndan sonra paralarımızın üzerinde Moğolların resmi olacak. Bu da bizim onlara bağımlı hale geldiğimizin bir göstergesi oluyor. Hükümdar çocuk yaştaysa, başkentte yoksa devletin idareli, idaresi naiplere, naip adı verilen vekillere, en güvenilir devlet adamlarına veriliyor. Hükümdar Büyük Selçuklu'da olduğu gibi halife tarafından o gücü onaylanıyor. Halife adına hutbe okuluyor. Halifenin gönderdiği onay belgesine yine menşur adı veriliyor. Halifenin gönderdiği hediyeler hükümdarlık sembolü olarak da kabul ediyor. Neydi halifenin menşur belgesiyle birlikte gönderdiği hediyeler? Hilat, yani bir elbise, asa, çet, saltanat şemsiyesi, tıraz, menşur ve alem. Hükümdarın erkek çocuklarına melik adı verilirdi. Bunlar daha önceden olduğu gibi yine deneyim kazanmaları için küçük yaşta atabeylerle birlikte vilayetlere gönderilir. Ancak merkeziyetçi yönetimi kuvvetlendirmek amacıyla yetkileri ne yapmıştı? Yetkileri kısıtlanmıştı.
Saray teşkilatına bakacak olursak, hani Büyük Selçuklu'da da diyorduk ya saraya dergah ya da bargah adı verilirdi. Ee, sistemimiz onlara benziyor. Saray devlet işlerinin görüşüldüğü yer. Nerede bulunur? Başkentte bulunur. Öne çıkan saraylarımız Kubadabat, Konya, Beyşehir arasında, Kubadiye Sarayı Kayseri'de, Alaaddin Köşkü Konya'da, bir de Alaiye Sarayı Alanya'da ne yapıyor? İşte kışlık saray olarak görev yapıyor. Ya da ne diyelim e, rol oynuyor. Merkezi yönetime baktığımızda ülkenin sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel bütün işleri Büyük Selçuklularda olduğu gibi Divanı Saltanat ya da Büyük Divan'da görüşür. Divanı Saltanat'ın ki hükümet e, anlamında e, iş yapar. Başkanı sultan, sultan olmadığı zaman kim başkanlık yapar? Vezir. Merkezi Yönetim Teşkilatı'nda hükümdardan sonra en yetkili kişi kim oluyor? Vezir oluyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en ünlü vezirlerinden bir tanesi Saadettin Köpek'tir. Aynı zamanda yine devlete etki eden Muinettin Süleyman Pervane, Celalettin Karatay gibi devlet adamları o son dönemde uyguladıkları farklı taktiklerle devletin devamını sağlayacaklar. Büyük Selçuklu Devleti'nde olduğu gibi Büyük Divan'a bağlı alt divanlar var. Bunları tekrar hatırlayacak olursak ne yapıyorlardı? Merkez Divan'ın kendilerine verdiği vazifeyi yapıp ona sunarlardı. Divanı İnşa, diğer adı Tuğra. İç ve dış bütün yazışmalardan sorumlu, Arapça ve Farsçayı iyi bilen eğitimli kişiler görev alır. Başında münşi ya da Tuğray adı verilen bir memur başkanlık yapar. Divanı İstifa hemen devletin mali işlerinden sorumlu, başında müstefi var. Divanı İşraf, idari ve mali, müfettişten aklınızda kalırsa idari ve mali işleri teftiş eder, başında müşrif var. Divanı Arız, savunma, askerlik, orduya yiyecek, giyecek, araç gereç temini, bunların araçlarının tamiri, onlara maaş sağlama gibi bütün işlerle ilgilenir. Başında emir-i arz ya da arzül ceyş bulunur. Divanı Mezalim, zalimlerin yargılandığı divan anlamında hükümdarın başkanlık ettiği, büyük divan davaların görüldüğü yüksek mahkeme, bir nevi yüce divan şeklinde karşımıza çıkar. Evet, sultan başkanlık yapıyor, vakıfları ve divan katiplerini denetliyor burası. İdareciler hakkındaki şikayetleri inceliyor, Kadı, ve ma- kadı mahkemelerinde alınan kararların uygulanmasını sağlıyor, halkın şikayetlerini dinliyor. Muhtesibin, hani çarşı ve pazarlarda fiyat ayarlaması, denetlemesi yapan muhtesibin yerine getiremediği kararların uygulanmasını sağlıyor. Sorularda gelebiliyor, hangisi Divan-ı Mezalimin görevlerindendir, değildir. Niyabeti Saltanat Divanı. Evet, sultan başkentte olmadığı zaman Küçükse onun işlerini, onun adına devlet işlerini vekaleten yürütmekle görevli divandır. En güvenilir komutan ve devlet adamlarından oluşur. Başında naibi sultan bulunur. Divanı pervane istihbarat işlerini yapar. Ülkeye gelen Türkmenleri uygun yerlere yerleştirir. Fethedilen yerlerin arazilere kaydına bakar. Has ve dirlik dağıtımına bakar. İktaları yazar, dağıtır, denetler. Hazırlanan belge ve fermanlara, e, hani bu doğrultuda hazırlanan belge ve fermanlara pervane denir. Başında pervaneci adı verilen bir memur başkanlık yapar. Bu kurumun Osmanlı'daki karşılığı nişancıdır. Evet, nişancıya karşılık iş yapan Selçuklu e, görevlimiz de pervane ya da makam divanı pervane. Bunların dışında posta ve haberleşme istihbarat işleriyle uğraşan divanı berit var. Evet, büyük divana bağlı değil. Divanı saltanat dışında yine Anadolu Selçuklu Devleti'nde meşveret meclisi var. İstişareden gelir. Hükümdar olacak kişilerin belirlenmesinde, devletin siyasi, ekonomik, iç ve dış politikalarında tavsiye kararları alan bir organdır. İslamiyet önceki dönemde kurultayla benzerlik gösterir. Divanların güvenliğini sağlayan görevlilerin başında Emir Şimşir adı verilen bir amirimiz bulunur. Anadolu Selçuklu Devleti'nde taşra teşkilatına baktığımızda yönetimi kolaylaştırmak amacıyla ülkeyi ne yapıyoruz? İdari birimlere ayırıyoruz. Ülkenin birimlerine baktığımızda meliklerin yönettiği vilayetler, merkeze bağlı vilayetler, uç vilayetler e, şeklinde e, bölümlere e, ayrıldığını görüyoruz. Meliklerin yönettiği vilayetler adından da anlaşıldığı gibi melikler tarafından yönetilir. İşte serbest, dışta hükümdara, merkeze bağlıdırlar. Ama Büyük Selçuklu'da olduğu kadar özgür değiller. Bunların kendilerine ait divanı var, askerleri var, veziri var, bayrakları var, davulları var. Ama ama anlaşma yapma, savaş yapma, para bastırma gibi yetkileri kısıtlanmış. Hatta onları kontrol altında tutmak için erkek çocuklarından bir tanesinin merkezde tutulması zorunluluğu getirilmiştir. Taşra'da görev yapacak olan melikler küçükse atabeyler tarafından yetiştirilir. Evet, meliğin Osmanlı'daki karşılığı ne? Lala. Merkeze bağlı vilayetler adından da anlaşıldığı gibi yöneticiler merkezden atanır. Her yönüyle merkeze bağlıdırlar. Merkezden izinsiz iş yapmaz. Askeri ve sivil işlerden sorumlu subaşılar tarafından yönetilir. Bakın sorularda paragraf şeklinde de verebiliyoruz Y G S sorularında. Askeri ve sivil işlerden sorumlu. Bunların yönetimi merkezdeki divana bağlı. Her şeyle merkeze bağlı diyoruz.
Önemli şehir merkezlerinde şıhne adı verilen askeri valiler var. Yine vilayetlerde belediye işlerinden muhtesipler, adalet işlerinden kadılar, güvenlik ve asayişten sorumlu subaşılar vardır. Uç eyaletler, uç vilayetler düşman sınırlarında, düşman hatlarında kurulan vilayetler. Evet, başında uç beyi var. Uç beyi ve vali olarak, uç beyi vali olarak görev yapar. Başlıca görevi sınırları koruma, düşman hakkında bilgi edinip geridekileri bilgilendirme, artı el toprakların elde tutulmasını sağlama. Uç beyleri boy ve oymaklarıyla zamanla bölgelere yerleşiyor. O yerlerde nüfusun ve sınır güvenliğinin artmasına, ayrıca bunlara bağlı olarak Anadolu'nun Türkleşmesine de neden oluyorlar. Beyliklerde ise taşrada hükümdarın temsilcisi sayılan iki yetkili var. Mirliva adı verilen bu kişiler siyasi otoriteyi sağlamakla sorumlu. Evet, beyliklerde Mirliva adı verilen e, kişiler siyasi otoriteyi sağlamakla yükümlü. Yargı işlerine de yine her zaman olduğu gibi kim bakıyor? Kadı bakıyor. Orduya baktığımızda yine ordumuz Büyük Selçuklularla aşağı yukarı aynıdır. E, bir iki farklılığımız var. Anadolu Selçuklu Devleti'nde askeri teşkilat deyince arkadaşlar çoğu yerde ne görürsünüz? Çoğu yerde hassa ordusu, ikta ordusu, eyalet askerleri şeklinde bir ayrım var. Ama bazı yerlerde de bunu Büyük Selçuklu'nun aynısı dediğimiz onlar için onlar gibi de bölebilirler. Şimdi kısacası şöyle diyelim. Anadolu Selçuklu Devleti'nde de küçük yaşta çocukların alınıp yetiştirilmesi usulü, yani gulaman kavramı, gulam kavramı var. Küçük yaştaki çocuklar gulam adı verilen, gulamhane adı verilen yerlerde yeti, özel bir eğitime tabi tutulurlar. Bunlar ne yaparlar? İşte e, başkenti, hükümdarı korurlar ya da işte e, saray, e, sultana bağlı askeri birlikler olarak anılır. Bazı kaynaklarda hassa askerlerini Türk ve Müslümanlardan küçük yaşta alınıp yetiştirenler olarak ifade eder. Bazılarında da Ee, yine hani Guleman-ı Sarayı'da başka hani Rum, Rus, Gürcü, e, diğer e, Türkmen kavimlerinden alınan e, küçük çocukların yetiştirilmesiyle oluşan bir grup olarak da arz ederler. Ama genelde rastladığınız sadece hassa ordusu, iki özelliği de kapsar mahiyette sunarlar. İkta ordusu, sipahiler en kalabalık ordudur.
Osmanlı'daki tımarlı sipahilere benzerler. İkta sahibinin e, gelirlerinden arta kalanla beslediği askerlerdir. Atlı birlikler Selçukluların asıl vurucu gücünü oluşturur. Masraflarını toprak gelirlerle karşılarlar. Hazineye yük olmazlar. Eyalet askerleri melik ve eyaletle valilerinin yanında bulunduğu, hani onların kendilerine ait divanı ordusu var diyor da işte o ordulardan oluşuyor. Ücretli askerler Büyük Selçuklu'da yok. Acil durumlarda ihtiyaç duyulduğu zaman Rum, Frank ve Ruslardan oluşturulan kuvvetlerdir. Bunlar sefer başı para arır, sefer dışında yokturlar. Evet, e, ücretli askerlere Fecri Has adı verilir. Türkmenler uç beylerinin gönderdiği Türkmen askerleri sınırların güvenliğini sağlar. Yardımcı kuvvetler bağlı devlet ve beyliklerin gönderdiği askerler. Bunun dışında hani Büyük Selçuklu'da bahsettiğimiz mancınıkçılar, neftçiler, değil mi? Hani onlar da aynen ya da lağımcılar aynen görev alırlar. Donanmaya baktığımızda Büyük Selçuklu'da yok. Çünkü Orta Asya'da deniz olmadığı için Büyük Selçuklu'da yok. Ama burada üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeden bahsediyoruz. E farklı olarak donanma var, liman kentleri fethediliyor, tersaneler kuruluyor. Donanma komutanı kavramı var. Reisül Bahr ya da Melikü Sevahil, sahillerin meliki unvanıyla komutanlarımız var. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ordu komutanına Emirül Ümera adı verilir. Şehirlerde şurta adı verilen ve başında sahibi şurta denilen emniyet müdürü e, ya da emniyet müdürü pozisyondaki memur, jandarma polis teşkilatı da var. Güvenlikle alakalı şurta teşkilatı şehirlerde güvenliği sağlar, suç ve cinayetleri takip eder, suçları cezalandırmakla görevli. Anadolu Selçuklarında daha önceki nevbetin yerini alan askeri bando olarak kurulan tabulhane de bulunur. Osmanlı'da bu kurumun yerini mehter alacaktır. Ee, onu da unutmayalım. Sosyal yapıya baktığımızda bütün Türk İslam devletlerinde olduğu gibi Anadolu Selçuklu Devleti'nde de sınıf ayrımı yok. Hoşgörüye dayanan bir anlayış var. İnsanları mülkiyet kavramı çok fazla gelişmediği için mülkiyete bağlı olarak ayırmıyoruz ama yaşam şekillerine göre ayırıyoruz. Tabii bu bir sınıf ayrımı değil. İnsanlar yaşam şekillerine göre işte e, köyde oturanlar, şehirde oturanlar ya da ne diyelim uğraş alanına göre işte memurlar, esnaflar, tüccarlar, zanaatkarlar, çiftçiler ya da dinine göre Müslümanlar, gayrimüslimler diye bölümlere ayrılır. Biz şehirlileri de kendi arasında böleriz. Şehirdekiler Askerler ve devlet memurları genelde orada oturur. Asker, tahsildar, asayişçi, kale erleri, bölük zabitleri, subaşı ve dizdarlar bu kısma girer, ehli örf olarak da anılırlar. İlmiye sınıfı, ehli ilim dediğimiz kesimin temsilcileri ise şeyh, nakip, şeyh yardımcısı, edip, şair, hatip, müezzin, kadı, müderris, medrese öğrencileri. Hani sorularda gelebiliyor hangisi ilmiye sınıfı arasında gösterilir göstermez. Mahalle halkı yine şehirlerde halkın, her mahalle halkının kendi içinden seçtiği bir temsilcisi vardır. Bu temsilcilere iydiş denir. Her mahalle halkının seçtiği iyidişler arasından da bir lider seçilir. Buna iyidişçi başı denir. Ne yapar bu iyidişçiler? Halkla devlet arasındaki iletişimi sağlar, ilişkileri düzenler. Yine şehirlerde esnaflık ve zanaatkarlık yapan e, vatandaşlarımız da vardır ki aklımıza hemen ne geliyor? Ahiler, ileride bahsedeceğiz. Köylü kısmımıza baktığımızda bunlar çiftçilik yapar, yerleşik hayattadırlar. Başlarında köy ketüdası var. Tabii ki gayrimüslim köylüler topraktan elde ettikleri ürün başına haraç artı güvenlik vergisi olarak cizye öderler. Bizim Müslüman köylerimizde ürettikleri ürün neticesinde öşür vergisi ödemekle mükelleftirler. Bunun dışında yeri yurdu olmayan konar göçerlerimiz var. Yörük Türkmenlerinden oluşur. Doğudan sürekli baskılardan dolayı Anadolu'ya Türkmen akını geliyor. Bu Türkmenler bizim hem sayımızı artırıyor, hem yeni vergi kaynakları getiriyor, hem de gittiğimiz yerde bizim tutunmamızı, oraların Türkleşmesini ve İslamlaşmasını kolaylaştırıyor. Devlet yerleşik hayata geçmeleri için onlara teşvikte bulunuyor. Hatta mesela Ahi Teşkilatı'nın amaçlarından bir tanesi onları yerleşik hayata geçirmek. Hayvancılıkla uğraşıyorlar genelde ve hayvanlardan alınan anam vergisini devlete ödemekle mükellefler. Müslüman olmayanlar yönetim ve askerliğe karışmazlar. Kendilerine kutsal kitap gönderilen gayrimüslim halka zımmi. Evet, İslam devletlerinde zımmi kavramı da var. Kimmiş o zımmiler? Kendilerine o dört büyük kitaptan bir tanesinin geldiği adamlar. Zımmiler din ve vicdan hürriyetine sahip, güvenlik için cizye, evet, toprak vergisi de olarak da haraç ödüyorlar demiştik.